Asım! Alarm! Havar komşular havar! Linçe geldiler havar!
Onur, gene mi kapıya dayandılar lan?
Saçmalamayın ya. Dingo'nun ağrı mı burası? Polis falan gelir birazdan.
Gene durdular.
Alo, Mevlüt abi. Abi günaydın abi. Evet, abi linç olacağız da. Benim 1,5 kanat vardı abi, onu iptal ettirelim abi. Evet. Evet abi. Evet, kapıdalar abi. Kapıdalar abim. Evet. Saygılar abi. Ellerinden öpüyorum abim. Yengeye de selamlar. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Kapat abi. Sağ ol, sağ ol.
Onur, Onur. Oradalar hala. Ha? Yoksa bekliyorlar mı? Bekleşiyorlar mı? Oğlum bunlar bize pusu kurmuş olmasın? Ha? Zombiler bizi yiyecek. <laughs> Zombiler bizi yiyecek. Korkutayım şunları. Au! Onur!
Oturakta durmaz. Gittiler mi?
Arkadaş biz adamın ayakta uyuyabilenin nöbetçi seçmişiz ya la.
Şimdi arama kalkamam ya. İşe başıma kolay kolay ayakta uyuyorum.
Lan git! Ya oğlum biz bu hastaneye ikide bir gelip gidiyoruz ya. Biz niye hastane dizisi falan çekmedik lan?
Doktor yüzünden.
Allah Allah, benimle ne alakası var ya? Ben mi dedim size gidin bal reklamında oynayın diye?
Kader bizi oraya sürükledi Feride Hanım. Elimiz dardaydı, nefes aldık biraz. Rahatladık. Abartma ulan artık! Abartma! Alt tarafı cırcır oldun. Allah Allah, bu ne lan?
Ya arkadaşım sen niye kişisel garanti veriyorsun? Bilmediğin mala Ahmet. O adamlardan birisi eskaza ölürse var ya, sabaha kadar pompa.
La oğlum bir susun lan, kafamın içinin başı ağrıyor. Bir ayılalım ondan sonra bağıran.
Ne ayılması ya?
İçimizi içmişik, bir cücüğü içmiş. Ben tek başıma içmiş.
Abi o alkol sterilizasyon için içilmez ki o.
Ne kıymetli malım varmış sanki babasının malı anasını satayım. Ben sordum bunu hastane arıyormuş hastane. Parası neyse öderiz sanki babasının malı. Öderiz değil mi Ahmet?
Abim öyle demek istemedi Feride.
Bana o kadını savunma. Bana o kadını savunma artık Ahmet.
Salih abi, Allah aşkına kat numaranı söylüyorsun, oda numaranı niye söylemiyorsun?
Aha.
Sizi bulacağım diye altı kapının amına kodum, hacamat ettim, parçaladım. Mundar oldu kapılar. Sonra başhekim ne dese bana haklı. Sebep veriyorum adama boşu boşuna ya.
Lan arkadaş sen neredesin lan? Bir çüçüğü içtim lan nevalesiz. Getirdin mi nevale? Kalktıkileri getirdin mi?
Ben sizi kurtarayım dedim ama istersen bir koşu alıp geleyim.
Ulan Cavit, ulan Cavit. Seni gördüğümde bir gün bu kadar sevineceğimi hiç düşünmezdim. Zaten o sevincim de şu anda geçti. Tipsiz.
Cavit, linççi halkımız nerede? Linç kültürümüze ne yaptın ha? Katlettin mi lan yoksa onları? Neredeler lan? Sen bizi nasıl kurtardın lan?
Linçmiş görmedim ben. Linç olsa ben kendim girerim zaten. Ben de sürü psikolojisi var. Siz misal gidin kendinizi uçurumdan atın. Benim eğer o anda yapacak daha iyi bir işim yoksa ben de gelir sizinle atlarım.
Kendi yaptığım paraşütle ama canım kıymetli benim.
Ya linççiler nerede linççiler?
Sadi abi başına neyle vurdular bilmiyorum. Ben sabahtan beri ne diyorum? Linç minç yok ortada.
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Nasıl yok? Nasıl yok ya?
He? Lan oğlum hadi yürüyün. Gel lan gel. Çıkar beni hadi.
Cavit, ya şu kilidi de kır, uğraştırma bizi hadi.
Hayvanlık.
Allah ya Allah.
La oğlum bu kapıdan ben nasıl geçeceğim ya?
Açık mıyım?
Böylece basit bir besin zehirlenmesi yaşandığının anlaşılmasıyla sağlık kurumlarındaki alarm durumu normale çekildi. Sahte bal olayı da hafif şekilde atlatılmış oldu. Halka sakin olması uyarısı yapıldı. Ve bir önemli haber de ekonomi cephesinden iptal edilen özelleştirme ile ilgili.
Eve mi?
Ha, geç oldu ya.
İyi o zaman beni de otele atarsınız.
Atarız.
Hadi.
Daha kesinleşmiş bir şey yok ama ilk çalışmalarımız bu yönde.
Hangi yönde?
Öncelikle halkımıza sakin olmalarını öneriyoruz. Bal yiyen vatandaşlarımız aman ha evden çıkmasınlar.
O kadar kötü mü durum?
Yok da...
Efendim halkımızın bilgilenmesi açısından belirtileri öğrenebilirsek belki hastalanan insanlar hastanelere başvurmak isterler.
Yok yok, evden çıkmasınlar. Geçene kadar beklesinler.
Ne geçene kadar?
Arkadaşlar, ön çalışmalarımıza göre yendikten 24 ila 72 saat sonra... Erektil fonksiyonlarda artışa.
Türkçesi?
Cinsel güç ve istekte artış. Neyse, bal yiyen arkadaşlar evden aman ha çıkmasınlar. Geçici bir etki olduğunu düşünüyoruz. Geçeceğini umuyoruz.
Peki efendim, problemin baldan kaynaklandığından nasıl emin oldunuz?
Bizim laboratuvardaki bal yiyen arkadaşlar. Araştırmalarımız devam ediyor. Başka da sorunuz yoksa...
Vallahi Allah Ahmet Kural'dan razı olsun. Hayat daha güzel sanki. Renkler daha parlak sanki. Sanki hiç borcum yokmuş gibi. Yengen de mutlu. İşte çıktık dışarıya biraz daha buluruz diye.
Ne bulursunuz?
Bal, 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 bal.
Vallahi etkisi ne kadar sürer o önemli. Ama bu gazla hedefi 3'ten 5'e, 5'ten 7'ye çıkartabiliriz.
Vallahi güzel arkadaşım. Devir kardeşlik devri. Öyle düşmanlığa, husumete falan gerek yok 3 günlük dünyada.
E sonuçta aynı işi yapıyoruz. Biz birbirimizi koruyup kollamazsak bizi kim koruyacak?
O zaman dediğim gibi. Alt mahallenin haracını ben alıyorum. Yukarı mahalledeki kumarhaneyi de sana bırakıyorum.
E madem öyle, akşam sana 7 beyaz, 2 sarışın, bir tane matura gönderiyorum dükkanına.
İnsanlar araçlarını bırakıp toplu taşıma araçlarına yöneldi. Çok ilginç ama şu an trafik çok rahat. Toplu taşıma araçları çok kalabalık ama şu an için bir sıkıntı, bir gerilim yok. Üst üste, alt alta gidiyor insanlar. Bir tek vapuru kaçırıp eve yetişmem lazım diye denize atlayıp yüzerek karşıya geçmeye çalışan adamın dramı biraz üzücü bir haberdi. 8 kişi tarafından suni teneffüs yapılarak kurtarıldı bu talihsiz genç.
Desene oğlum sen niye geldin?
Abi ben geldim de <laughs> gelmez olaydım ya.
Konuş lan.
Abi inan ki beni Hakkı'yla Şenol gönderdi. Yani ben geldim ama gizli özne onlar.
La oğlum konuş konuş kızmayacağım hadi. Hadi.
Kızacaksın abi. Hem de çok kızacaksın biliyorum ama ben de kızgınım bunu bil yani. Bu Şenol'a, Hakkı'ya, bu dünyaya, bu bozuk düzene en çok da kendime kızgınım Ahmet abi.
Allah Allah. Allah Allah. Oğlum konuş lan benim asabımı bozma. Bak benim derdim bana yeter. Zaten istesem de sana o kadar kızamam. Terbiyesizlik yapma. Şurada fodül mü ne var? Zaten sesim çıkmıyor. Sinirlendirme beni. Göbek deliğini alnına kaydırırım. Konuş.
Senin bu bal rezaletinden sonra...
Evet.
Hakkı'yla Şenol dedi ki abi. Kapı abi.
Salih abi hadi.
Lan bir şey de Salihsiz yapın arkadaş.
Ahmet!
Ya ne söyleyeceğim?
Ahmet!
Soracak bir şey yok.
Bakayım baldan sonra.
Aç şu kapıyı. Ya bırak. Bırak. Ya bıraksana. Bırak dedim. Allah Allah. Vedat. Bir açıklama yapacak mısın? Öttün mü lan?
Onu ben de şimdi konuya giriyordum işte efendim.
Oh çok güzel oğlum, senin dünyadan haberin yok Ahmet Kural ya, çekil oradan. Oğlum var ya ortalık birbirine girmiş, dünyadan haberin yok. Bence bak sonra da kaç. Hangi kanaldı lan bu? Heh.
Sahte bal skandalından sonra ortalıklarda gözükmeyen Ahmet Kural'ı muhabir arkadaşlarımız şu anda canlı yayında ele geçiriyorlar. canlı Bağlantıdayız.
Nasıl ya?
Sayın Ahmet Kural, bir açıklama yapacak mısınız?
Alo.
Nasıl lan?
Bizzat garantörü olduğunuz balın cinsel gücü ve işlevi arttırdığına dair iddialara ne diyeceksiniz?
Oba.
Nasıl ya? Ne diyor bunlar?
Vallahi biz de anlamadık Ahmet. Haberlerde haberlerde hep sen varsın. Polis polis hep peşindeymiş. Ama halk şimdilik tepkisizmiş. Öyle dedi televizyon.
Evet, bal yiyenlere sokağa çıkma yasağı gelmiş. Eve giren yarım saat sonra dışarı çıkıyor. Halkımız kanı başka yerdeyken sokağa çıkıyor Ahmet. Millet birbirine sürtünmekten alev almış lan. Geçen gün bende de bir kımıldanma oldu. Acaba mı dedim. Ulan acaba mı derken öksürdüm geçti böyle <coughs> deyince kan burada kalmaya devam ediyor yani.
Sanki suçlu da bir tek Ahmet Kural. Başka kimse yok.
Ha sanki başka adam yok ya.
Şunlara göstereyim gününü.
Hayır. Ahmet. Sakın. Ahmet. Bak senin gözükmemen lazım.
Ahmet.
Senin bence de bir yerlerden kaçıp kurtul, yapma bunu.
Ahmet.
Yapma bak. Çekil.
Ahmet.
Hallerini bildireyim köpeklerin.
Ahmet dur. Dur. Ahmet.
Allah'ını seversen.
Karaktere zarar verme.
Ne olur lan.
Filmi düşün. Ahmet.
Kendi ebesini düzükleyen adamın karakteri mi olur lan? Çekil lan. Bu yaptığınız çirkin ve düzeysiz bir hareket. Tamamen bir linç girişimi. Tamamen Ahmet Kural'ı bitirme projesi. Siz ne yapıyorsunuz çocuklar? Allah'ınızı seversiniz. Böyle bir şeyin ihtimali olabilir mi ya? Siz beni ne sanıyorsunuz? Vallahi çok kırıldım. Yemin ediyorum çok kırıldım. Yani bu adamın Ahmet Kural olma şansı var mı? Bu adamın Ahmet Kural'lık bir hali var mı? Yani koskoca Ahmet Kural'ı tanımayanları buraya gönderen medya editörlerine de 7-8 çift lafım olacak.
Ahmet Kural siz misiniz?
Şüphem mi var lan? Ha? Pörtlek pörtlek bakıyorum. İndir oğlum şunu, ağzıma mı sokacağım? Ahmet Kural benim. Bu yaptığınız çok seviyesiz bir hareket. Tamamen beni bitirmeye çalışıyorsunuz. Hepinizi toptan kınıyorum.
Balınızdan satın almış olan 243 bin kişiye bir mesajınız olacaktır herhalde, değil mi?
Arkadaş, 243 bin oldu mu la? <laughs> Vay be. Arkadaşlar ben kimseye gidin de baldan alın demedim. Baldan dadın dedim.
Yok dediniz.
Demedim.
Dediniz.
Demedim la. Allah. Oğlum sen nasıl bir adam? Tamam hadi onu geçtim. Onu geçtim. Ben reklamda oynadım kardeş. Aracıyım yani. Para kazanmak için. Ne yapak? Taş mı yiyek?
Yok, Ahmet Kural kişisel garantisiyle dediniz. Altını da çizdiniz.
Yani bana kızacak bir şey yok.
Var.
Yok ulan.
Var, var.
O zaman Ahmet Bey siz röportaja devam edin. Benim ufak bir işim var. Onu halledip geliyorum.
Tamam Salih Bey.
Çocuklar bekliyor emlak ofisinde depozito falan halledecekmişiz. Onu bir şey yapalım.
Ahmet Bey kolay gelsin.
Hadi Ahmetciğim görüşürüz. Berhudar ol yavrum. Evet.
Efendim bir açıklama yapacak mısınız?
Hadi gidip bana iki kaçık yemişik. Kedimizi kazanmışık. Bize etmişik. O da kürek sırtını.
Diğer taraftan bu etkinin balın satışını artıracağından da bahsediliyor. Ama bütün ballar toplatıldı piyasadan değil mi efendim?
Son olarak bal tutan parmağını yalar. Arıya bal vermişler, kaçmış. Mandaya bal vermişler, sekmiş.
Efendim biz de emniyetçi çocuğuyuz. Öyle televizyonda aranıyor maranıyor şeysini görünce bizzat ben kendim geldim efendim. Bakın ben reklamda oynadım. Sadece ve sadece reklamda oynadım amirim. Benim malın üretim, tedarik ve dağıtımıyla uzaktan yakından hiçbir alakam yoktur efendim. Konuyla ilgili menajerimi aradım. Kendisi telefonu açmadı. Ne yapıyorsa artık. Ondan sonra Murat Cemcir'i çağıracaktım efendim ki kendisi benim oyuncu arkadaşım olur. O da telefonu açmadı. O da ne yapıyorsa artık. Efendim bakın vatanımıza milletimize musallat olan bu illetin en büyük düşmanı zaten benim efendim. Bakın 3-5 gün beni nezarethanede yatırın eğer suçluysam. Ben kadın yüzü görmeyeyim efendim, orada kalırım ben. Tabii siz bilirsiniz. Sizin şeyiniz, inisiyatifinize kalmış efendim.
Yok oğlum, daha bir suçlama yok. Araştırıyorlar. Adresin var zaten bizde. Bir şey çıkarsa bir şafak vakti kapında biteriz.
Doktor hanım neden getirdin yanında?
Bunu mu? Efendim ben Tülay'la Murat'ı arayınca onlar da telefonu açmayınca efendim biraz kıllandım açıkçası. Merakıma yenilmiş bulundum. Bunu aradım. Allah'tan bu telefonu açtı. Bu da şimdi yanımda duruyor. Nezaret gibi bir durum olmaz. Hani bir B planı olsun diye. Bu. Gel. Ne?
Amirim, dışarıda biri var. Acil sizinle görüşmek istiyor.
Tamam, siz çıkabilirsiniz.
Efendim alayı yalan. Ben sadece vatandaşlık görevimi yapıyordum. Daha fazla da ifade vermeden avukatımı talep ediyorum.
<laughs> Edersin, edersin. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Evet, çok boş bir giriş oldu, evet. Fark ettim ben de.
Efendim bu arada Bağcılar'da Hüseyin abinin nargile salonunun arkasında Kural Otopark var. İstediğiniz zaman araçlarınızı getirebilirsiniz efendim. Sağ olun.
Neyi bekliyoruz?
Bilmem. Gidelim mi? Nereye?
Ben ev yani.
Ya Ferideciğim kusura bakma seni de aradım, rahatsız ettim. Murat'la Tülay açmayınca.
Ay olur mu canım öyle şey? Ben de başım sıkıştığı zaman aramıyor muyum seni? Arkadaşız biz.
Ama sen Rüstem abiyi arıyorsun. O beni arıyor.
Ama ben de biliyorum artık Rüstem abinin seni arayacağını. Ondan arıyorum.
Vallahi ama.
Vallahi.
Ah, ben seni eve bırakayım ya Ferideciğim. Bal zehirlenmesi. Gerginim biraz.
Kötü müsün o kadar?
He?
Kötü müsün o kadar?
Kötü gibiyim Feride ya. Nezarete atarlar diye geldim bir iki gün. Kaza maza olmasın diye.
Oh.
Sende durum ne?
İşte yani. Bana bak, dayanamayacak gibiysen gidelim istiyorsan.
Öf. Allah'ım yarabbim ya. Hastalık hali diyorum ya. O kadar abartmaya gerek yok.
Ahmet ya.
Heh.
Bir iki tek mi atsak? Konuşsak biraz. Biliyorsun 3 hafta sonra gidiyorum ben.
Ben bir tek atacağım. Biliyorum ben <laughs> hatırlatma kurdum telefona. Her gün kalan gün sayısını hatırlatıyor bana sağ olsun.
Sağ sola saldırmayacaksan gidelim mi?
Gülme kızım. Allah, hastalık hali. Gülme. Dokunma bir de bak. Dokunma.
Çalışacak mı bu?
Çalışır.
Ahmet kaç şeker koydun öyle?
9. Damarlar sıkışsın sündürsün diye Ferideciğim. Yoksa kafama kan gitmiyor, cümle kuramıyorum. Gülme kızım, gülme ya. Tıbbi bir durum, Allah Allah. Vay anasını arkadaş ya. Bütün ülke 15 yaşına döndü ya la.
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım.
Sen aldın mı bilet millet?
Aldım. Eşyaları toplamaya başladım ufak ufak. Annemlere göndereceğim. Artık onlar da hatırlar.
Vallahi bak yani iyi ki de gidiyorsun denmez de. Yani istiyorsun da gidiyorsun hani. Gidiyorsun, isteyerek gidiyorsun. Ben onu çok şey yaptım yani. Seviniyorum senin adına.
Sağ ol. Sizin de film yarın final sahnesini çekiyormuşsunuz. Bir sürprizim olabilir. Ben de onun için çok seviniyorum Ahmet.
Seviniştik ne güzel.
Özleyeceğim be seni Ahmet.
Vallahi seninkini özlemek denecekse benimkine ne denecek Feride bilmiyorum. Ben seni öpözleyeceğim. Belki de közleyeceğim. Hatta daha sonra tökezleyeceğim ama geçecek. Yok. El tutmak olmaz. Hastayım bu gece olmaz. Gülme kızım, o kadar konuştuk şimdi onun üzerine bir de yani olmaz, kötü olur. Hani olur. Olmaz diye bir şey yok. Olur ama işte kötü olur. Senin için kötü olur.
İyi de ben hasta değilim ki.
Hangi anlamda?
Benim midemi yıkadılar ya. İyiyim yani.
Vallahi mı?
Vallahi.
Kalkalım mı yavaştan?
Olur, kalkalım.
Bas, sok, çıkar böyle laflar etmeyelim.
Vedat! Taş koy oğlum, arabanın altına taş koy.
Ölüyorduk, az kalsın ölüyorduk. Ne biçim araba?
Allah'ım. Buraya geldiğimiz iyi oldu. Burada birkaç gün kalalım biz. Kapanalım buraya.
Ulan bekar olacak zaman mıymış be? Sığmadım, sığamadım koltuğa.
Vallahi arkadaşım ya tam da Selçuklerden ayrılma arifesi öncesi olacağı iş mi la bu?
Buranın en güzel yanı burada dişi sinek bile olmaz. Etliye butluya dayanmadan, dadanmadan burada biz birkaç gün kalırız.
Alalım, alalım iyi olur.
E bende niye bir şey yok ya? Ben de istiyorum, bende tık yok.
Senin bünyeyi sarsmamıştır sapık Vedat. Ah lan. Aman. Vedat şu taşı kaldır oradan oğlum. Günaha girmeyelim. O nasıl bir taş ya?
Çevir onu, çevir.
Hadi.
Çevir. Çevir, gösterme bize.
Ah, beni kapatın o sarı odalara. Hadi durdurabilirsen o sarı odada. Beni ekmeksiz susuz bırakın, dermanım olmasın. Ama bu elim yazık değil mi? Benden tam bağımsız çalışıyor ya. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın.
Abiler benim en iyisi hiç gelmeyeyim ya.
Gel ya.
Yok yok, siz konuşunca benim az biraz canım çekiyordu. Baktım ben de hiç tık yok.
Gel gel.
Yok yok. Ben şimdi sizin abazan muhabbetini hiç çekemem. Ben gideyim ya.
Gel de sana bir dersini vereyim ben.
İyi o zaman. Burada dikilmeyelim. Dikilince çok kötü oluyor. Temas var. Oturmak en iyisi. Hadi hadi gidelim.
Ya ne oturması oğlum?
Çap çap. Yapma.
Mesut!
Vallahi helal olsun çocuğa var ya, iki işte birlikte çalışıyor, bravo yani.
Çok çalışkan çocuk, çok.
Ne diyorsunuz siz ya?
Lafı değiştirmeye çalışıyoruz Ahmet'im yani. Of, ben bu zili hiç beğenmedim ya. Buna basınca içine giriyor mu acaba?
Mesut acil lan!
Ne acil lan, ne acil? Tuvalete gidemeyeceğiz mi oğlum?
Ne bağırıyorsun lan? Pezevenk.
Abi ben başkası sandım sizi.
Başkası sanmış artist. Sanki başka müşteri var lan otelde. Bana bak, bize ayrı ayrı 3 tane oda lazım. Güneş görmesinler.
Üç odam yok, tek odam var.
Ne? Kaç?
Nasıl tek odam var lan? Oğlum bize oda şart.
LSGKD burada da onlar kapattılar hepsini.
Ha onlar buradaysa tamam, kusura bakmasınlar. Kim oğlum onlar?
Ya liselilere saygınlığını geri kazandırma derneği bunlar. Bu halde insan içine çıkarsak 1000 yıl bu geyik sürer dediler. Adamların yüzünü bir görseniz var ya, ayın karanlık yüzü gibi böyle sivilce sivilce olmuş. Sizden beter durumdalar yani. Vallahi tek odam var ama 3 yatak koyarım ha.
Ben bunlarla kalmam oğlum. Murat nerede?
Çok meraklıydı sanki.
Peki araya böyle perde gelebiliyor muyuz? Sonuçta bekar adamlarız.
O iş bende.
Medya home ofisi bulur. Biz biraz burada kalalım. Birbirimize zararımız dokunmaz.
Nispeten.
Hadi hadi anahtarı ver. İmzayı sonra atarız. Hadi çok çok.
Görüşürüz. Of of, evlerden ırak ya Rabbim ya. Hakkı, acaba biz yarın çekimi iptal falan mı etsek yani? Ha bu durumda nasıl yapacağız la?
Nereye iptal ediyorsun acaba? Nereye? Bütün izinler günlük alındı. Yarın da huzur evinin son günü. Ha istiyorsan ekstra para ver, yarın çekmeyelim Şenol.
Yok, konu paraysa izinse çekelim tabii. Artık ne olacaksa olsun la.
Final sahneleri. Bitiyor artık çekim Şenol. Ondan sonrası kurgu. 3 haftaya da vizyon. Allah utandırmasın.
Hakkı Şinasi Bey. Lütfen o ayağınızı alır mısınız? Yani ten tene değmesin. Rica edeceğim, kullanıyorum.
Bir de bu bal işini lehimize çevirirsek üste para bile kazanabiliriz Şenol.
Vallahi mı lan? Doğru söylüyorsun oğlum. İnsanlar çok mutlu. Herkes birbiriyle sevişiyor ya. Çakan çakana vallahi. Bu sevişmeyle Ahmet Kural ismini böyle aynı potada eritir, onların aklına sokarsak akın akın sinemaya koşar bu millet. Vallahi Vedat'ın dediği doğru çıkar la o zaman. Yaşasın.
Yalnız bulan var, bulamayan var. Şimdi bu bulamayanlar iyice ifrit olmasınlar bizim Ahmet'e.
Yok yok yok. 350 bin seyirci bizim Selçukleri kurtarır. Totalde motalde gözüm yok benim zaten. A gelsin yeter. B'de bile gözüm yok. A yeter bize. Ah ah.
Aslında para kazanmak için bir yol daha var Şenol. Ama çok kapitalist.
Ulan biz sanki komünist miyiz Hakkı ya? Zaten rezilliğin dibine vurduk. Söyle ne diyeceksen de.
Yalnız bir kere söylerim, bir daha da söylemem, tamam mı?
Tamam, o güzel Türkçemizle öt bakalım.
Rüstem abiye hayat sigortası yapalım.
Sonra?
Yarın büyük gün. Sonrası final işte. Çok az kaldı. Evet, büyük güne, finale çok az kaldı Şenol. Şenol, o ayakları sallama yalnız. Sallama, kafanı yararım.
Pardon, kusura bakma.
Sen benim gördüğüm en muhteşem şeysin biliyor musun? Sen ince, narin bir gül gibisin ya benim için. Ve bir gülü koklar gibi koklamak isterim seni. Sen bir erkeğin mutlu olabilmesi için gereken her şeye sahipsin. Zaten sen rüyalardan çıkıp gelmiş bir peri kızısın ya benim için. Seni sımsıkı sarıp dünyanın en mutlu adamı olmak isterim. Ah! Sen güzelliğin ve zarafetinle insanı sarhoş ediyorsun ama ya. Ne oldu kız? Ya ama asma suratını ya. Her şey kontrolümde be kızım. Bak bu huzur evine de söz verdim, aldırttım seni değil mi? Aldırttım mı? Aldırttım. Ha, şu film vizyona bir girsin. Yemin ediyorum ayrı ev açacağım sana. <laughs> Nasıl da gülüyor, gül. Gül, gül senin gül yüzünü yerim. Hadi elbiselerini çıkar da geç şuraya. Geç, ben de elbiselerimi çıkarayım. Sıcacık vücutlarımız birbirine değsin. Allah! Fındık mı bunu bunu? Kamak mıymış bunun kendini? Gel, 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 gel.
Bu kaçıncı ya?
Ne yazık ki anlaşılan dün yaşanan her şey büyük bir talihsizlikmiş. Araştırmalarımız sonuçlandı. Büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir yanlış anlaşılma. Bu iki laborant arkadaşın bok yemesiymiş hepsi. Laboratuvarda boş kalınca can sıkıntısından Emre Altun ve Tarkan klibi açıyorlar. Sonra da yiyişmeye başlıyor bu edepsizler. Sorumlu müdür de içeri dalınca bunlar kemküm ediyor. Balın etkisiyle oldu, yeminle diye savunma veriyorlar. Savunma da bir üst makama resmi yazıyla balın etkisiyle oldu, bal feciymiş diye tutanaklarda gidince, haber de dışarı sızınca bir yanlış anlaşılmayla balın öyle bir etkisi olduğu sanılmış. Sanılma da bulaşınca halkımız da nasıl açsa gaza gelmiş, üzücü bir olay. Ama bu ikisinden nikah kıydırdım ben. Neyse oradan soru almayalım. Psikolojik bir etkiyle işte. Herkes herkese saldırmış gibi olmuş. Geçer diye umuyoruz. Çünkü balın böyle bir etkisi yok. Bildiğin şekerli su. İçinizden absürt diyorsunuz. Böyle şey olmaz ama oldu. Daha önce de olmuş. İsmini bilmediğim bir ülkede, bilmediğim bir yılda bütün erkekler penislerinin düşeceği korkusuyla panik yaşamışlardı. Oluyor yani böyle şeyler. Ama oradan soru gelecekse ben ülkeyi falan bir araştırayım. Başka da Taksim yine kapalı. Ama illa da gideceğim diyorsanız lisenin oralardan inin. Başka da sorunuz yoksa... Oh. Güzeldi ama yine be.